Sevdalı gitsin yüreğime,
Şimdi bir sızı var içimde.
ruhumu teslim eline.
Senden yadigar. Bana emanet.
Geceler sessiz
Bir sevda türküsü dilimde. Senin sesinden, senin yüreğinden.
Nedensiz
Hapsettiğin yerde kalacağım.
Bu nasıl
Bir ömür gelmesen de,
kalır mıyım senden
acımı bilmesen de. Hissedeceksin göz bebeğinde bakışlarımı. Bana baktığın yerden sana akacağım. Acımaz mı sandın yüreğimi? Acıttın yar, acıttın. Tutmadığın ellerim üşüyor şimdi. Dokunmadığın tenim titriyor. Ağlıyor gözlerim. Kirpiklerim batıyor yüreğime. Gecenin ışığı gözlerin. Bakmayacak mı bir daha? Acımaz mı sandın yüreğimi? Acıttın yar. Acıttın yar. Yar. Habersizce çekip gittin. Ne bir buse bıraktın dudağımda, ne de bir ümit bıraktın. Ağlayan göz pınarlarımda. Uyanmayacağım bir daha. Sensiz sabahlara. Sen gittin ya, soldurdun gülümü. Yaban ellerde yalnız koydun yüreğimi. Acımaz mı sandın yüreğimi? Acıttın yar. Acıttın yar. Acıttın yar. Yar, yar, yar. Şiir:Asuman Üstün. Seslendirme: Ağlayan bir Yürek.